Aslı hocam, sizde küçük dokunuşlar var mı acaba?
En çok aldığım sorulardan birisi de bu. Ben kendime 30 yaşımdan beri düzenli olarak 4 ayda bir üst yüz botoks uyguluyorum. Bu sayede alındaki, kaş arasındaki ve göz kenarındaki kırışıklıkların oturmasını önlemiş oluyorum. Benim masseter yani çene kasım fazla aktifti ve buna bağlı diş sıkma problemim oluyordu. Bunun için de birkaç defa masseter kasıma botoks yaptım. Bunun bir avantajı da çenemdeki kare görünümün azalması oldu. Düzenli olarak yüzüme ve göz etrafıma somon DNA ve gençlik aşısı gibi mezoterapi ürünlerini de uygulayarak cilt kalitemi ve nemini sürdürmeye çalışıyorum. Ayrıca rozasemi kontrol altında tutmak için de kendime de düzenli olarak BBL lazer uyguluyorum. Şimdi sırada LIFU ve mineral aşı var. Bu sayede çene hattımda, boyun ve gıdı bölgemde oluşabilecek sarkmaların önüne geçmenin yanı sıra cildimin sıkılığını da artırmış olacağım ve doğal bir lifting elde etmiş olacağım. Bunların yanı sıra tabii ki günlük cilt bakım rutinimi uyguluyorum. Güneşten korunuyorum, düzenli spor yapıyorum. Mümkün olduğunca da negatif insanlar ve olaylardan uzak durmaya, ailem ve sevdiklerimle de güzel vakit geçirmeye çalışıyorum.